Ee, arkadaşlar merhabalar. Şimdi ee, şey alım sürecinin, daha doğrusu pilot olarak mesleğe başlama sürecinin ee, son aşaması olan okula e, atandıktan sonra, yani herhangi bir okulun herhangi bir filosuna atandıktan sonra sürecin nasıl olduğunu anlatmaya. Şimdi en son demiştik ki işte sizin e, Türk Hava Yolları sürecinde, özellikle ben o süreci içerisinde olduğum için çok net ifade edebiliyorum ama eminim bu Pegasus'ta da böyle. Sun Express'te de benzerdir yani. Ee, öncelikle sizi bir filoya atadılar. Herhangi bir okulun herhangi bir filosuna atadılar. Siz yurt dışı seçtiyseniz yurt dışında bir filoya atandınız. İstanbul dışı seçtiyseniz İstanbul dışında belki Ankara, e, Aydın gibi özel spesifik lokasyonlara sizi göndermiş olabilirler. Talep doğrultusunda çok fazla şey yapmıyorlar. Yani geçerli mücbir bir sebebiniz varsa bu konuda çok e, ısrarcı davranıp da yok, İlla biz seni buraya göndereceğiz gibi tutumları olmuyor Türk Hava Yolları'nın. Genelde mümkün mertebe herkesi istediği e, lokasyona göndermeye çalışıyorlar. Tabii biz ev, siz evveliyatından okulları araştırdıysanız veyahut da bu işte hangi okul daha iyi, hangi okul size daha uygun, bu konuda fikir sahibi olabilirseniz şanslısınız demektir. Ee, şahsen ben hiçbir fikir sahibi olmaksızın sadece ve sadece İstanbul'da olduğum için İstanbul'daki herhangi bir okul olsun diye tercihte bulundum. E, tabii bunun da karşılığında bazı sıkıntılar yaşadım. E, ne demek yaşadım? Mesela örnek veriyorum, ben oturduğum yer Kartal ama gittiğim okul Yenibosna'da. Yani her gün sabah bu yolu git ve akşam dön şeklinde e, ciddi bir e, mesafeye gidip gelmek zorunda kaldım. Çok yorucu oluyor bu. E, yani ilk başlarda size bu ya ne olacak gidilir gelinir gibi falan gibi gözükse de e, sürecin içerisine girdiğiniz zaman gerçekten bunun sizi çok etkilediğini görüyorsunuz mesela. O yüzden e, her türlü parametreyi e, işin içerisine dahil edin. Bakın, İstanbul'da yol gitmek mesela hiç kolay bir iş değil. Özellikle de mesela şimdi ben buradan Yenibosna diye ifade ettim ama bunlar tabii ki teorik yer derslerini alırken, yani kalem kağıtla bildiğiniz sınıfa girip işte hocayı dinleyip akşam saat dörtte beşte okuldan çıktığınız zamanlardaki olan bir e, döngü. Ola ki uçuşlar baş, baş- başlarsa, ki eli kulağında, şurada bir ayı yoktur diye tahmin ediyorum. Eğitim uçuşları başladığı zaman diyelim ki Hezarfen'e transfer, transfer edildik. Yani oraya e, gönderildim diyelim uçuşlar için. E şimdi Kartal'dan bir de Hezarfen'e gidip gelmesi var. O da çok e, kolay veyahut da makul bir şey değil esasında ama baştan biz bunu tercih ettiğimiz için kimseye ya siz niye beni buraya gönderdiniz deme hakkım yok şu an için. E, zor da olsa katlanıyoruz, devam ediyoruz. Ama niye işte bu şeyi çekesiniz? Yani hep so- so- sorulması gereken soru şu. Bir şeyin kolayı varken zoru neden? Ya o yüzden mesela e, özellikle ve özellikle ne bileyim ailesi e, İstanbul'da değilse ve bekar bir arkadaşsınız. Yani ne bileyim ben İstanbul'u kolay kolay tercih etmem yani.
Bu benim fikrim tamamen. Yani bu okullardan, okulların kalitesinden, ondan bundan dolayı değil. Tamamen işte bu bahsettiğim parametrelerden dolayı. Kalabalık, trafik çok yoğun vesaire vesaire, çok gerek yok bence. Ama tamamen tercih zevk sizin. Ben sadece kendi hikayemin başlangıcını anlattım. Şimdi bu tabii ki benim şu anda e, zorlandığım bir aşama olduğu için bunu anlatarak konuya giriş yaptım ama e, hemen akabinde şunu bağlayayım. Şimdi diyelim okula başladık. Nasıl devam ediyor süreç? Şimdi okula atandıktan sonra ilk önce teorik yer eğitimleri başlıyor. Bildiğiniz işte sabah dokuz, akşam dört dersler oluyor. Derslere gidiyorsunuz. Ee, şöyle oluyor. Atıyorum sekiz gün boyunca işte Airlaw dersi oluyor. sekiz gün boyunca Airlaw dersi bitiyor. Atıyorum işte diyorlar ki on iki gün boyunca meteoroloji dersi başlıyor. on iki gün meteoroloji alıyorsunuz. Yani sabah dokuz, akşam dört meteoroloji alıyorsunuz. Ondan sonra meteoroloji bitiyor. İşte atıyorum dört gün Mass and Balance alıyorsunuz. Ondan sonra Mass and Balance bitiyor. Arkasına atıyorum, günlerde yanılıyor olabilirim. Atıyorum sekiz gün performans alıyorsunuz. İşte ne bileyim ben on gün on iki gün P O F, Principles of Flight. Kısaca P O F deniyor. P O F'tan bir ders alıyorsunuz. Sonra işte sekiz gün on gün atıyorum Human denilen bir ders alıyorsunuz. Sonra diyorlar ki tamam, işte altı tane ders oldu bunlar. Bu altı tanesinden siz bir sınava girin. Yani human dersinin bitmesinden bir gün sonra, ki Perşembe ya da Cuma güne denk geliyordu. Perşembe denk geliyordu sanırım. Cuma günü e, ders olmadı. Cumartesi pazar boşluk. Pazartesi günü de sınav haftasıydı. O pazartesiden diğer pazartesiye kadar da sınavlarınız oluyor. Bu altı tane dersin sınavına giriyorsunuz. Ee, tabii burada e, ben anlatırken sabah dokuz akşam dört diye bahsettim. Bizim okulda e, akşam dersleri de olduğu çok oldu. Yani bize çok denk geldi mesela. Ne demek bu? Okuldaki yoğunluktan dolayı, dönemsel yoğunluk da demeyeyim ben buna çünkü yedi aydır falan devam ediyor bu. Ee, başka başka firmaların da sonuçta filoları var. Okulun kendi e, özel öğrencileri var. Özel öğrencilerden kastım ne? Bizim gibi Türk Hava Yolları'na, e, Pegasus'a, e, Sun Express'e dahil olmamış, kendi parasıyla okumak isteyen, bu şekilde sürece dahil olmuş arkadaşlar da var. Dolayısıyla bir yoğunluk oluşuyor. Bu sefer de okul diyor ki kardeşim, e, ben akşam ders veriyorum. Yani bildiğiniz ikinci öğretim mantığında. Akşam saat dörtte değil de dört buçukta dersler başlıyor. Akşam da on buçukta veyahut da onu yirmi geçe on artık neyse dersler bitiyor. Ee, yani geç gidip geç dönüyorsunuz şeklinde dersler oluyor. Bu şey değil bu arada. Düzenli olarak böyle oluyor diye söylemiyorum. Atıyorum diyorlar ki önümüzdeki iki hafta bu şekildesiniz. Üç hafta bu şekildesiniz. Bir hafta bu şekildesiniz. İki hafta gidiyorsunuz. Üç hafta gündüz oluyor. Bir ay gündüz oluyor. Sonraki işte bir, bir hafta iki hafta tekrardan geceye dönebiliyor. Bunun bir herhangi bir, bizim okul için konuşacak olursak, bir planı programı yok. Bu böyle bir anda değişebilir. Yani bir pazar günü evinizde uzanmış işte pazartesi olmasını beklerken tak diye bir ders programı değişmiş ve bir anda gececi olmuş olabilirsiniz. Yani bunun bir şeyi yok.
Planı, planlı programlı olan bir şey değil. Onu ifade etmeye çalıştım. Ee, teorik eğitim süreçlerinde dediğim gibi en son sınava kadar gelmiştik. Sonra sınavlar bitiyor. Bizim okul için konuşuyorum yine. Sınavlar biter bitmez hemen dersler devam ediyor. Yani hemen atıyorum pazartesi günü sınavlar bitti. Salı günü dersler tekrardan başlıyor. Ee, ya da cuma günü sınavınız bittiyse pazartesi dersler tekrardan başlıyor. Ondan sonra devam ediyor. Aynı bu şekilde işte bir beş, altı, yedi artık dört neyse biraz şeyine göre, okulun size çizdiği programa göre tekrardan ders alıyorsunuz ve tekrardan sınava giriyorsunuz. Yani minimum dört dersten sınava girersiniz. Maksimum da yedi dersten sınava girersiniz. En azından benim şu ana kadar gözlemlediğim öyle. Bu derslerden bir daha sınava giriyorsunuz. Sonra işte toplam on dört tane ders var. Bu on dört tane dersi bu şekilde bitirmeye çalışıyorsunuz ama bu on dört, der- on dört ders bitmeden uçuş hattına çağrılan, yani uçuş eğitiminde çağrılan, dersleri sonra alırsın boş ver denilen filolar e, çok oluyor. Yani ne oluyor mesela, bizim için de bu, bu muhtemelen böyle olacak diye tahmin ediyorum. Yani ders alıyorsunuz ama sınavına girmeden son üç ders, dört ders, iki ders, bir ders artık ne denk gelirse. Ya sonuçta uçuş hattındaki o uçağın hani bir saat bile boş kalması istenmediği için e, sizden önceki filolar eğitimini tamamladıysa diyor ki sınava girmelerine gerek yok. Direkt uçuş hattına gelsinler. Eğer sınav tarihleri çok böyle hemen e, çok çok yakın değilse. Hemen uçuş hattına gidiyorsunuz. Uçuşlara başlıyorsunuz. Ee, süreç bu şekilde devam ediyor. Eğitim uçuşlarına hemen devam ediyorsunuz derken hemen arada şunu da eklemiş olayım, atladım. Ee, teorik yer derslerinin bitiminden sonra ee, bir böyle altı günlük, artık okullara göre de değişir bu. altı gün, yedi gün, bir hafta neyse bir S O P denilen Standard Operational Procedures denilen bir eğitim alıyorsunuz. Bu da nedir? Şimdi siz öğrenci pilot olarak bineceksiniz, yani koltuğa oturacaksınız. E sizin uçak tecrübeniz daha önce hiç olmayabilir ki birçok kimsenin böyle oluyor. Hiç uçağa daha önce binmemiş. Yani uçağa binmemiş derken uçağın kokpitine girmemiş. E, eğitim uçağı da olsa bu uçağın emergency case'lerini, memory item'larını bilmeniz isteniyor. Ee, işte power on stall, power off stall bunlar nelerdir? Ne bileyim ben işte e, işte şeyler, checklistler nelerdir? Uçağa ilk önce neleri kontrol eder? External check nedir? Internal check nedir? Safety check nedir? Bunlar işte nasıl yapıldığına dair bir eğitim alıyorsunuz. Bunlardan bir yazılı sınava giriyorsunuz teorik ilk başta. Ki emergency case'lerden, e, memory item'lardan yüz üzerinden yüz almanız bekleniyor. Diğerlerinden yüz üzerinden yetmiş beş almanız yeterli. Yani işte opera, uçağın operasyon limitleri ezber bilmeniz gerekiyor mesela. İşte ne bileyim ben. Maneuvering speed ezbere bilmeniz gerekiyor. V X, V Y hızlarını ezbere bilmeniz gerekiyor. Vesaire vesaire. Sonrasında ise e, teorik eğitim sürecinde bitti, bitmiş oluyor. Ve artık uçak başına geliyorsunuz. on kere, on iki kere, on üç kere, on dört kere, artık bu sayı okuldan okula değişebilir. Buna da emin değilim. Ama maksimum on beştir diye düşünüyorum. on dört kere hoca ile beraber uçuyorsunuz. on beşinci de diyorlar ki artık solo uçuşu. Yani uçağı siz tek başınıza kaldırıp o checklistleri işte artık uygulayıp akabinde tekrar kendiniz tekrardan inmeniz bekleniyor.
İndikten sonra ise bunu hani bir tek başınıza yaptığınız görüldükten sonra artık solonuzu almış oluyorsunuz. Omuzunuz, omuzunuzda iki tane çizgi hak etmiş oluyorsunuz. İşte e, sizi bir ıslatıyorlar vesaire vesaire gibi şeyler oluyor. Biraz işin tabii şey kısmı, e, eğlenceli kısmı burası. Sonrasında ise eğitiminiz, çalışmalarınız devam ediyor. Tek, bu arada bu kullandığınız uçak, ilk başta kullandığınız uçak tek pervaneli. Yani işte single engine dediğimiz, işte e, bizim okul için işte Diamond ya da Sonakalar, e, Erhat için atıyorum Cessna yüz yetmiş ikiler, e, TAFA için de benzer Cessna yüz yetmiş ikiler. İşte bu benzer uçak konsepti, yani tek motorlu eğitim uçağı denilen tek pervaneli uçakları kullanacaksınız. Bunlar da bittikten sonra işte çift motorluya geçiyorsunuz. Ondan sonra cross country yapıyorsunuz. Night flight yapıyorsunuz. Bu artık sizin almanız gereken işte entegre eğitimdeki tüm bu e, uçuşları tamamladıktan sonra, en son bu süreçte bittikten sonra siz artık gittiğiniz bu okuldan, yani sizi bir sonuçta Türk Hava Yolları bir okula gönderiyor. Türk Hava Yolları'nın kendi okulda var ama bir tane. Ama öğrenci yetiştirmek istediği öğrenci sayısı çok fazla olduğu için özel okullarla anlaşıp oralara da gönderebiliyor sizi. E, Benimkisi şu an tam bu bahsettiğim konsept oluyor. Bu okuldan da mezun oluyorsunuz. Akabinde type ratinglerinden tip eğitimi başlıyor. Bu artık Türk Hava Yolları'nın kendi bünyesinde, kendi simülatörleriyle, kendi eğitim merkezlerinde aldığınız bir eğitim oluyor. Artık hakikaten yuvaya dönmüş oluyorsunuz. Şirketin bünyesinde eğitim almaya başlamış oluyorsunuz. Ve şirket e, size işte atıyorum tipiniz Boeing ya da Airbus. Şu anda e, piyasada iki tane uçak olduğu için herhangi bir farklı bir işte Rus uçağı, Rus uçağı alınır mı, alınmaz mı? İşte spektrum genişletilir mi hani filo bazında gibi şeyler tartışılsa da şu an için halen de Airbus ve Boeing ikilisi var. Bunlardan Boeing işte üç yüz otuz yedi mi yoksa Airbus A üç yüz yirmi mi tercihi arasında kalıyorsunuz. Çok istisnai olarak, çok çok istisnai olarak bunların haricinde direkt işte A üç yüz otuz filosuna atanan, yedi yüz yetmiş yedi filosuna atanan filolarda olduğunu duyduk, biliyoruz. Ama bu böyle hani şey gibi, göktaşı gibi on yılda bir olur desem herhalde abartmış olmam. Genelde bu ikisi arasında kalırsınız. Yani A üç yüz yirmi filosunda mısın yoksa Boeing yedi yüz otuz yedi filosunda mısın şeklinde. Siz bu tip eğitimini bu iki uçak tipinden biri üzerine alacak, alma ihtimaliniz yüzde doksan. Sonrasında bu tip eğitimini de tamamladıktan sonra işte klasik C B T tama- tabanlı eğitimler oluyor. Simülatör uçuşlarınız bol bol oluyor. Orada bir işte traineriniz oluyor, instructor'ınız oluyor. Instructor'ınızla beraber, buddy'nizle beraber gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Vesaire vesaire. Öyle fısıldaşıyorsunuz ve ondan sonra arkadaşlar klasik sağ koltuğa oturmuş Türk Hava Yolları'nın bir işte first officer'ı, ikinci pilotu, artık ne diyorsanız olarak göreve başlamış oluyorsunuz. Yani kısaca eğitim süreci çok kabataslak bu şekilde diyebilirim. Ee, bunun haricinde dediğim gibi hep eklemek istediğim şey bu. Ee, yurt dışındaki okullar e, ve yurt dışındaki okullar gibi farklılıklar olacaktır mutlaka. Onun farkını da çok kısa olarak başka bir videoda anlatıp aktaracağım sizlere. Şimdilik kabataslak böyle de diyebiliriz.